E, küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bizim e, ilçe temsilciliği olarak engelli kardeşlerimize, arkadaşlarımıza e, hediyelerimiz olacak. Aynı zamanda bugün burada kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın yanında bulunan aileleri için e, de bir e, hediye takdimimiz olacak. E, anneler için, özür diliyorum, anneler için de hediye takdimimiz olacak. E, tabii arkadaşlarımız bunu organize ediyorlar. Siz yerlerinizden kalkmayın. Arkadaşlarımız sizi gezecek, e, dağıtım işini yapacaklar ancak ben annelerimize hediye takdimi yapacak e, arkadaşımıza bir söz vermek istiyorum. Gülten Hanım. Buyurun.
Merhabalar. Siz buraya gelen bütün annelere, sevgi dolu, şefkatli annelerin bu güzel gününü kutluyorum. Hepinize gösterdiğiniz sabırdan dolayı teşekkür ediyorum. Biz Bingöl ili ki Yayladere ilçesi Çatalkaya köyü kadın kolları olarak bugün de yanınızda olmak istedik ve buradaki gelen annelere küçük bir hediye ile kendilerine sevgi ve saygılarımızı sunmak istiyoruz. Teşekkür ederim. Odamıza da çok teşekkür ediyorum. Bize böyle bir imkan sağladığı için. Teşekkürler.
Bu organizasyonumuz da diğer e, kardeşlerimize, arkadaşlarımıza e, hediyeleri takdim edilirken organize edilmiş olacak. Şimdi şimdilik ben eğlenceyi devam ettirelim. İyi eğlenceler diliyorum. Erol'cum sana.
S, S. Ah ses, ses. S. Ah ses. S. Herkese merhabalar Sayın Başkanım. Ee, biz Üsküdar Belediyesi Engelsiz Yaşam Beledi- e, Merkezi'nin e, müzik çalışanları olarak veya e, öğretmen ve öğrencileri olarak burada bulunuyoruz. Bizi davet ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi Tuana Şahin bize türkülerini dinletecek inşallah.
Mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağıya. Koyun sularımı kazan dolunca, aman aman, aman ölüm zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yareme. Selanik içinde selam okunur, aman aman. Selamın sedası bre dostlar, cana dokunur. Selamın sedası bre dostlar, cana dokunur. Gelin olanlara kına yakılır, aman aman, aman ölüm zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür Al başımdan bu sevdayı, götür yareme. Al gözlerini sevdiğim dilber, sana bir sözüm var diyemiyorum. Al gözlerini sevdiğim dilber, sana bir sözüm var diyemiyorum. Bilmem deli miyim, Mecnun gezerim. Sırrımı ellere diyemiyorum. Derdimi ellere diyemiyorum. Bilmem deli miyim, Mecnun gezerim. Sırrımı ellere diyemiyorum. Derdimi Ellere diyemiyorum. Helal olsun al yanaktan aldım, el uzatıp gonca gülün derdim. Helal olsun al yanaktan aldım, el uzatıp gonca gülün derdim. Tatlı dilin ince belin sevdiğim, kırılsın kollarım saramıyorum. Kırılsın kollarım saramıyorum. Tatlı dilin ince belin sevdiğim, kırılsın kollarım saramıyorum. Kırılsın kollarım saramıyorum. Kar mı yağmış yüce dağlar başına, Merhamet eylemez gözlerimin yaşına, merhamet eylemez gözlerimin yaşına. Daha değmemiştim on beş yaşına, vurdu felek kırdı kollarımı dalımdan. Nerelere gidem arz edeyim halımdan, nerelere gidem arz edeyim halımdan. Şu dünyanın vefasını görmedim, geçti cahil ömrüm, bir murada ermedim. Geçti cahil ömrüm, bir murada ermedim. Eller gibi de bir devran sürmedim, vurdu felek kırdı kollarımı dalımdan. Nerelere gidem arz edeyim halımdan, nerelere gidem. Ba gel bostana gel vay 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 yandım. Dile gel destana gel, Leylim leylim leylim. Dile gel destana gel, leylim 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 leylim. Anan izin vermezse vay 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 yandım. Yalandan hastalan gel leylim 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 leylim. Yalandan hastalan gel leylim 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 leylim. Ayrı bostan ayrı, ağlamam dosttan ayrı. Ayrı bostan ayrı, ağlamam dosttan ayrı. İnsanoğlu yaşar mı vay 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 yandım. Kalsa nefesten ayrı leylim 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 leylim. Kalsa nefesten ayrı leylim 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 leylim. Ana girmiş gibi vay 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 yandım. Gülünü dermiş gibi leylim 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 leylim. Ah gülünü dermiş gibi leylim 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 leylim. Geç buldum tez getirdim vay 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 yandım. Oldum düş görmüş gibi leylim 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 leylim. Oldum düş görmüş gibi leylim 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 leylim. Ayrı bostan ayrı, ağlamam dosttan ayrı. Ayrı bostan ayrı, ağlamam dosttan ayrı. İnsanoğlu yaşar mı vay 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 yandım. Kalsa nefesten ayrı leylim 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 leylim. Kalsa nefesten ayrı leylim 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 leylim. Ayrı bostan ayrı. Teşekkür ederim.